Efendim hoş geldiniz Şems noktasına. Arkadaşlarımız bize çeşitli kanallardan kendi düşüncelerini açıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara, şükranlarımızı arz ediyoruz. Ve zaman zaman da sorularla geliyorlar. Bir arkadaşımız, eksik olmasınlar, soruyor. İsâr nedir diye. İşte ona gelelim. Biz hep diyoruz ya, Şems noktasında da üzerinde durmak lazımdır. Aydınlatıcı olmak için bazı vasıflara sahip olmak lazım. Bazı sıfatları haiz olmak lazımdır. Bazı sıfatların da mazharı kamili olmak lazımdır. Hani hep deriz ya, sufiler, aşıklar, mert ve cömertlerdir diye. Hadi cömertliği alalım bakalım. Cömertlik. Şimdi cömertliğin de tabakaları var. Nedir bunlar? Önce cömertsiniz. Yani dağıtıyorsunuz. Güzel. Bir tabaka daha ilerleyelim mi? İlerleyelim. Ne diyorlar? Cud diyor. Cud diyor. Cud istemeden vermektir. İstemeden vermektir. Bundan öncesinde cömertlik neydi? Kerem sahibi olursunuz. Kerem sahibi olduğunda isteyince verirsiniz. Bir sizden bir şey istiyor, verdiniz. Bu kerem. İstemeden verdiniz, cud. Sonra seha vardır. Seha vardır. Gerektiği kadar vermek. Gerektiği kadar vermek. İşte ondan sonraki aşamada da daha yüksek bir seviyede bir cömertlik mertebesi olarak bahsettiğimiz vakit İsâr denir. Yani nedir biliyor musunuz? Çok kısaca, tabii değişik alimler bunu farklı yorumlayabilirler. Farklı varyantlarını sizlere sunabilirler. Ama İsar'ı, İsar'ı Sufi lügatlara baktığımız vakit şöyle diyoruz. Gelecekte muhtaç olacağın şeyi vermektir. İnsanı kamiller bunu verirler işte. Gelecekte muhtaç olacağın şey nedir acaba? Bu ne biçim bir gelecektir? Bu dünyaya ilişkin gelecekte sana lazım olacak şey belki sevaplarındır, hayırdır. Seni o tarafa doğru teşvik etmek, günahlarından kurtulmak, sevaplarının artması vesaire vesaire, takva hususu, oraya seni yönlendirmesi. Yani muhtaç olmuşsun, aç kalmışsın, yemek verdin, susamışsın, su verdin. Onun gibi bir şey değil. İhtiyacın olacak bir şey. Aslında öbür taraf. Öbür taraf için verilen bir şeydir. Evet. Öbür taraf. İşte burada aslında İsâr Arapçadır. Arapça lügatının içerisinde de bir fedakarlık mertebesini belirtir. Yani diğer gamlık zaten olacak sende. Ama bunun top noktası neresidir biliyor musun? Diyorsunuz ki, diyorsunuz ki şu günahkar kullarım var ya, şu günahkar kullarını affet ya Rabbi. Onların yerine beni yak. Böyle diyen sufiler, hatta sahabenin içerisinde Hazreti Ebu Bekir gibi mübarek zatlar yok muydu? Yârıgar dedi, mağara dostu dedi, vardı. İşte Yunus Emre Hazretleri. Yunus Emre Hazretleri bir ilahisinde şöyle der. Bir çare Yunus'un canı dost yolunda İsar olur. Dost yolunda verilir diyor. Verilir diyor. Yani Allah'ı tercih etmek konusunda bir ikramda bulunmaktır bu. Bir ikramda bulunmaktır. Yani bu nedir biliyor musunuz? Siz bir iyilik yaparsınız. Dünyalık verirsiniz. Cebinizden para çıkarırsınız. Onun ihtiyacını bir şekilde giderirsiniz. Ama yine para cebinizdedir. Nasihat verirsiniz. Aklınız yine sizdedir. Seversiniz. Kalbiniz sizde kalır. Ama burada ne veriliyor biliyor musunuz İsar'da? Hangi nimet ikram ediliyor biliyor musunuz? İşte o soru. Müthiş bir sorudur. Ahiretini verir misin? Ahiretini. Yani hiç kimse cennetinden bir şekilde emin olamaz. Garantileyemez. Ama sevaplarınızı verir misiniz? Allah size dese ki, ey kulum, hadi müjde benden, büyük beşaret. He? Cennetle müjdelendin. Efendim, Ya Rabbi, bunu ben şuna veriyorum. Kabul buyur. Ahiret nimetlerine verebilir misiniz? İşte İsar budur efendim. Budur. Budur. Böyle cömertler, böyle mertler, böyle yiğitler. Ne güzel insanlardır. İslam'ı gerçekten de her şeyle yaşayanlar. Görüşmek üzere.